Arkadaşlar şu anda döllü yumurtalarımızı yatırıyoruz. Yatırma anı.
Çıkım yapacak.
Çıkım. <laughs> Evet, hepsi döllü.
Çıkım yapacak.
Çıkım anını hep beraber izleyelim. Çıkıma 3 gün var. Şu anda yatırma. Sepetleri yatırma anı izleyelim hep beraber. Dolu. Dolu. Dolu ve boşlara bir daha bakıyoruz arkadaşlar. 18. gündür bugün. Dolu ve boş.
Bunlar
İsimleri yazılanlar belli kişileri. Bizimkiler. Viyolden sepete aktarma yapıyoruz.
çıkım sepetlerini, evet.
Çıkım sepeti. Abi bu şey tamam.
Bir tanesi tamam. Şimdi ikinci sepet. Şimdi Serkancığım orada.
Hı. Aynen.
Serkancığım ikilere atıyoruz.
Evet. Bizimkileri de kontrol edeceğiz.
Boş.
Ve videomuzu sonlandıracağız inşallah. Bir tane boş çıktı. Karanlıkta bakarsanız daha iyi oluyor. Boş. Boşlar boş.
Boş.
Boş. Boşlar tenekeye. Boşlar haşlama yapıp civcivlere vereceğiz inşallah.
Boş.
Boş. Boş mu abi bu?
Hı hı.
Tamam. Sanki bu. Nasıl boş ola?
Neyse dursun.
Dursun bakalım.
Bak dolu olan zaten.
O dolu işte. Doğru değilsin.
<laughs> Oğlum oğlum. Boş.
Boş. Yeri. Ulan dolu zannettik ama bu da boş çıkmış.
<laughs>
Harbiden ya, bu yumurtaya baksanıza ya arkadaşlar. İlk yumurtalarımızdan. Evet. O ne? O da aynı boş.
Bunlar var ya. Bunlar var ya eski damarlanma olmuş onda ama oluşamamış.
Belli. Değil mi? Anne. Tamam, sen misin?
Boş.
Boş. Bir tane daha çıktı. İyi. Dolu. Yeri yumurtamızdan birine dolu. <laughs> Havkodoş tutsana abi. Abone abone.
Alacağız onu yok. Boş.
Aynen. Aktarma.
Yani damarlanma olmuş ama şey yapamamış.
Yani.
Hı, bu da aynı.
Aynı değil mi? Vay vay. Aynen.
Boş.
Vay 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 vay.
Bunun sebebi işte hep fuşki yemezsen bunların eski yumurta olmaz.
Değil mi?
Damarlanma olmuş onlardan mı oluşum olmamış.
Aynen öyle abi. Damarlanma eski olduğundan dolayı.
Damarlanma yapıyor ama gelişim olmuyor da.
Dolu.
Var gibi bazıları görünüyor.
Of maşallah.
O gerisini almayacağım. <laughs>
<laughs>
Onu en sona saklayacağım.
Aynen öyle. O da aynı.
Ah. Oğlum oğlum.
Of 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 maşallah. Bunda sanki var abi.
Boş.
Hoş değil mi? Ne yer onlara şimdi biliyor musun çiğler? <laughs> Ya abi. Yumurtaya bak.
Bu da boş.
Arkadaşlar.
Bu da boş.
Tamam. Bura bitti de. Tamam.
Açabilirim.
Yani 2 de.
Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20 tane.
20. Aha, yeter fazla bir.
20'den 15 çıksa yeter.
Yani. Yani abi Mart ayında 20'den 15 çıkması iyi. Bence.
Abi o yumurtalar demek ki eski değil mi?
Tabii eski yumurta.
Yani arkadaşlar 7 günlük. Bunu da denemiş olduk. 7 günün üstündeki evet 10 günün üstündekiler.
2 aylık yumurta olmayacak yani.
Yani 2 aylık yumurta olmayacak.
<laughs>
<laughs> Ne seninkiler mi Metin abi? Dolu. Dolu. Seninkiler az ya.
Ben ama az koymuştum da yumurtam yok ya.
Ne yumurtası bu?
Gugullu ve şey var burada, Viyandot.
Viyandot. Dolu. Az olsun, öz olsun, bizim olsun. Abi soğuktan da olabilir ama ha, ben sana diyeyim. Abi dolu. Full.
Zaten çapalaya içinde görüyor musun?
Aynen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çıkımda buluşmak üzere. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar.
Diğer gün hoca 2. Dolu.
Dolu. Yumurtalarımız full dolu.
Dolu.
Demek belli.
Boş.
Boş abi. Salla kenara.
Dolu.
Dolu.
Bunlar benim herhalde. Dolu.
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 Dolu. Bunlar da full dolu.
Dolu. Dolu.
Dolu.
Dolu.
Aynen. Fire verme yok, dolu. Boşa benzeyeyim abi. Dolu dolu.
Dolu.
Dolu. Bunlarda fire yok. Boş değil mi? Ya günü geçiyor. Ya hayvan gurka düşmüş olur. Ondan da tutmaz.
Abi denizli de bunlar.
Denizliler boş genelde çıkar. Onların belli bir ayında dolu. Bu da boş. Denizli hayvanı zordur yani dölü tutması. O da boş gibi görünüyor.
Boş.
Bak denizli hayvanları bile bu aylarda boş. Rio'da Island Red dolu.
Dolu.
Rio'da Island Red dolu.
Dolu. Dolu.
Dolu.
Dolu.
Dolu.
Dolu.
Dolu mu abi?
Hı hı.
Evet.
Dolu.
Dolu.
Umutsuz dolu yani.
Olsun, dolu. Biz dolu sayıyoruz. O da dolu. Dolu görüyorum ben.
Ben de görüyorum. Dolu.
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 Dolu. Dolular belli zaten.
Bu da dolu.
Gurka düşmüş hayvan. Ferikten çıkmış hayvan. Kalmış yumurtaların birçoğu boş çıkar. Ama şu anda iyi gidiyoruz yani.
Dolu.
Sonuçta
Dolu.
diyelim 50 yumurtadan 15 fire, 10 fire verebiliyor yani. O dolu. Boş abi herhalde. Boş geldi bana. İçinde bakabilirsin.
Bunda bir yumurta var, dursun.
Bir umut var. Dursun.
Dolu.
Dolu. Dolu. Dolu. Gördüm abi, dolu.
Dolu dolu. Gün hocanınkileri iyi.
Boş. Ya boş olan yumurta belli değil kendini. Dolu. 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 Dolu.
Dolu dolu.
Dolu. Dolu dolu.
Dolu dolu. Bu iyi dolmuş şimdi.
Güzel.
Dolu.
Evet arkadaşlar, döl kontrolümüz şu anda çok iyi durumda. Yani diyeyim ki 96 yumurtadan 30 fire 63 iyi bir durum. Hem ferik hem de kış şartlarına karşı iyi bir durumdayız. İyi seyirler. Bir dahaki çekimlerimizde görüşmek ümidiyle.
Sıkıma görüşürüz. Dolu. Boş.
Abi sanki boş değil onlar ya.
Boş boş. Dolu.
Allah Allah. Onlar boş mi?
Bak dolu olan nasıl belli ediyor.
Dolu.
Görüyor musun? Dolu olan bir kendine bak, sen iri yumurtaya bakabilirsin.
Aynen. Şey abi, acaba günü geçti diye mi?
Hı.
Bence günü geçti diye onlar şeyi.
Tabii. Bak bomboş.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Boş. Arkadaşlar günü geçti mi boş oluyor demek. Dolu.
Dolu.
Aynen. Ne kadar dolu olursa abi. İlla.
Ha, bunlardan umutluyduk.
Dolu.
Dolu bak.
Oo.
Oo.
Benimki geliyor.
<laughs>
Geliyor. Geliyor.
Boş.
Boş arkadaşlar.
İnce yumurta çok boş var.
Olsun, sıkıntı yok. Bundan sonraki dolu.
Dolu.
Bu demek günü geçti bunların değil mi abi?
Boş.
Ya günü geçti.
Dolu.
Aynen. Tazeleri demek dolu oluyor.
Dolu.
He Metin abi, bunlar var ya ilk yumurtalar belki de.
<laughs> Bunları atmadım mı?
He? Yok.
Yemedim mi yani?
Yok.
Dolu.
Bayağı dolu var. Boş. Belli oluyor zaten. Habul olanlar hep boş oluyor.
Arkadan geçiyor de.
Bunlar yenir mi abi?
Civcivlere vereceğim.
Civcivleri vereceğiz değil mi bunları?
Boş.
Boş belli. Günü geçmiş. Dolu.
Dolu. Bomboş.
Boş mu dolu mu?
Boş.
Abi onda sanki var. Onda var abi. O dolu.
Bir ihtimal yani sanki bir şey var onda gibi.
Bir ihtimal gene koyalım da. Ha yani. Ha, çabuk. Acil.
Niye?
O dolu abi.
Dolu.
Arkadaşlar demek ki ya gününden ya da ferikten aldığımız yumurtalar olduğu için belli yumurtalar dolu.
Dolu.
Belli yumurta demek onların günü var. Onda
Boş.
boş ver. Demek bunlar ferik yumurtası tam kendini daha almadı. O dolu. Dolu.
Var gibi görünüyor.
Geliyor, geliyor benimki. Geliyor. <laughs> Geliyor.
İri.
Dolu. Daha karanlık yapsak mı abi?
Gerek yok. Belli değil zaten. Bak zaten boş yumurtanın her haliyle <laughs> belli.
Aynen. Ver.
<laughs> Arkadan çıkıyor çünkü.
Bunlar aynen. Oo, geliyor. Alemin kralı geliyor. 115 gram yumurta dolu.
Dolu ama bundan çıkacağını sanmıyorum.
Dolu. Olsun abi, sen gene koy da. İster çıksın ister çıkmasın.
İçi sallanıyor çünkü.
Dolu. Kendini belli değil. Damarları bile oluşmuş. Boş mu?
Allah Allah.
Ver. Boşlar doğru şey sandığına. <laughs>
Boş.
Boş mu abi? Emin misin?
Dursun.
Dursun bakalım.
Ya karanlık olsaydı ya.
Metin abi bu boş olanlar ya ferikten çıkanlar değil mi?
Hı hı.
Ya da kalmış yumurta mı oluyor?
Ya dölsüz işte. Ya ferikten çıktı ya dölsüz oldu yani, ikisinden biri.
Ferikten tahmin ediyorum bunları abi.
İkisinden biri.
Çünkü hepsi aynı anda yumurtlamadıydılar. Daha yeni yeni ilk koyduğumuz yumurtalar arkadaşlar bunlar. Yani feriğimizden aldığımız ilk yumurtalar.
Boş.
Bundan sonraki dönemlere yaza doğru daha iyi.
Boş.
Tabii. Her şey zamanında. Dolu mu boş mu?
Boş.
Boş ver. Bunlar ferik yumurtası belli.
Dolu.
Aslında onu canlı canlı oradan bakacaksın, anlayacaksın da.
Ehe, o kadar beynin çalışayım. <laughs> Dolu.
<laughs> Öyle.
Dolu. <laughs>
<laughs> Bir yol verelim abimiz. Evet arkadaşlar, döl kontrolümüze başlamış bulunuyoruz Metin abimizden.
La ilahe illallah.
<laughs> Çık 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 çık.
Az dur az dur. Bir yeri komple dışarı alacağım.
Tamam.
Başka olmaz mı?
Sen yap abi, ben sana buradan yardımcı olayım.
Buradan değil, yardım edeyim.
96 tane yumurtayı döl kontrolü arkadaşlar. Bu bir ilk diyebiliriz.
İlk derken
İlk abimiz. Orada baksak da koysak olmaz mı abi? Her baktığımızı koysak.
kafa soğumasın makinede.
He.
Şöyle soğutmayalım. Abi doğru düz bir yer yok ki.
Doğru dürüst. Şunu koyayım yere bir dakika abi. Tezgahımızı koyduk. Koyalım üstüne.
Hala
Döl kontrolüne devam edeceğiz.
evet.
O nasıl abi?
Dolu.
Dolu. Dolu arkadaşlar. Dolu. Durum ne abi?
Boş.
Boş boşlar hemen bana ver abi. Evet arkadaşlar.
Boş.
Var onda sanki.
Hani boş.
Emin misin?
Hı hı. Burada hiçbir şey.
Evet, o da boş. Boşlar.
Boşlar boşlar boş.
Bomboş.
Boşlar boşa gidiyor.
<laughs> Bunda var gördüm bu da. Bunda var.
Onda durum.
Var var.
Bunda da var.
Bu zaten ilk baktığım it.
He.
Boş.
O
Boş.
boş. Boşlar boşa. Dolular doluya.
Neydi oğlum? Neydi oğlum ya? Boş.
Ya soğuk havalar normal.
Versen çakma. Boş.
Evet arkadaşlar, mutlu son. Bütün civcivlerimiz çıkmış bulunuyor. Gugullu civcivlerimiz, viyandotlar, splashlar, fizanlar, köy tavuklarımızın civcivleri çıktı. Gugullularımız. Herkese hayırlı olsun. Güzel bir çıkım oldu. Tabi Mart ayı olduğundan dolayı, soğuklardan dolayı bazı yumurtlarımız döl tutmadı. Ondan dolayı civcivlerimiz şu anda çıkmış bulunuyor. Açmıyorum kapağını ki üşümesinler diye. Herkese hayırlı olsun. <laughs> Ve benim iyicemli yuvalı civcivlerimiz. Hepsi sepetlerinde. Hepsi çıkmış bulunuyor. İyi de bir çıkım aldık. Mart ayı. Yani kışın tam soğuk dönemlerinde bunları biz koymuştuk. Hatırlıyorsanız. Bunu şimdi tamamen güzel bir video yapıp sizlere atacağım. Trabzon gugullusu civcivlerimiz. Evet. Hepsi et tepe arkadaşlar. Herhalde içinde bir tane kemik tepe var. Diğerleri bir et tepe çıktı. Yani hiç ayırmadan içinde olduğu gibi çekiyorum. Alttakiler de arkadaşlarımızın köy civcivleri işte. Sultan var. Karışık fizan var. Viyandot var. Altta. En çok o altta var zaten. Bizimkiler ortada. İşte üstte de var. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Sizlere bu videoları atmaya devam edeceğiz inşallah. Beğendiyseniz abone olmayı, aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Teşekkürler.